Çabuk çabuk yeşile geçmemiz lazım. Yeşil renge gelin. Bu nasıl bir yarışma böyle, anlamadım ben. Şimdi yarışma şöyle Tarık'cığım kardeşim. Belirlenen renkteki blokta durman lazım. Eğer belirlenen renkteki blokta durmazsan işin biter. Ha, ben anladım.
Anladım aşkım, bayağı zormuş.
Yok be kolay oğlum, ne, ne zoru.
Ne kadar saçma bir oyun ya. Hiçbir şey olmaz birader. İster yeşilde dururum, ister gride dururum.
Vallahi Abbas sen bilirsin kardeşim. Boşuna inatlaşma.
Bak hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Boşuna oynuyorsunuz bu yarışmayı.
Aa, harbiden bir şey olmuyor Abbas'a.
Boşu boşuna Ferited sizi kandırıyor.
Ha, görürüz bakalım kandırıyor mu kandırmıyor mu?
Aa, yanıyorum. Aa!
Ya kandırıyor mu kandırmıyor mu gördün mü? Ana adam gitti valla. Oyun işte böyle arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Herkes ayağını denk alsın. Kırmızı renk belirlendi. Ha, kırmızı renk belirlendi. Sen de evin üstünden çıkalım.
Benzinliğe çıkalım.
Benzinliğe mi çıkalım, benim evin üstüne mi çıkalım? Benzinliğe çıkalım bence. Hadi gelin beni takip edin, hızlı olun. Şöyle arkadaşlar ben merdiveni koyuyorum. Herkes merdivene çıksın, hızlı olsun. Hadi çabuk çabuk gelin gelin.
Oh be, geldik aşkım.
Oo, gittikçe zorlaşıyor Ferit ailesi. Gittikçe zorlaşıyor abi, çok dikkatli olmalıyız. Yok be aşırı kolay oğlum, ben sabaha kadar oynarım bunu. Öyle olmuyor işte Tarık'cığım, bazı renkler olmuyor. Bazı renklerdeki blokları bulamıyorsun. Bulamadığın zaman işte ne yapacaksın? He, ne yapacaksın? Ee, ondan zaman düşünürüm. <laughs> Aa bak yandık şimdi, sarı renk belirlendi.
Aa, aşkım sarıyı nereden bulacağız?
Baba karşıda var. Karşıda var mı? Aa, bankanın sarısı. Oraya nasıl çıkacağız oğlum biz? Aa, yandık eyvah eyvah, ne yapacağız biz? Aa taksi geliyor, taksi geliyor sarı renkte. Abi ben atlıyorum, arkamdan atlayın tamam mı?
Tamam aşkım.
Tamam birader atla. Hadi bakalım, hop atlayın çabuk.
Uh.
Vallahi ucuz kurtulduk, oh be.
Ya ben demiştim size zor diye.
Ben abiden kolay kolay diyordum da o kadar kolay değilmiş. Evet arkadaşlar gittikçe zorlaşacak. Başka renkler de gelecek. Eyvah, taksi herhalde müşteri oluyor. Umarım müşteri o yıktırmaz bizi.
Buyurun, siz mi çağırmıştınız beni?
E, e, evet ben çağırdım.
Atlayın, istediğiniz yere götüreyim sizi.
E, Tamam, üste mi atlayayım alta mı atlayayım?
Üste mi atlayayım, alta mı atlayayım ne demek? E, taksiye alttan binilir yani e, koltuğa oturacaksın. Tavandan girecek halin yok ya.
He, tamam, tavanda giden vardı ondan dedim.
Kafayı mı yedin arkadaşım sen? Ben arabanın tavanında yolcu taşımam. Hadi bin gidelim.
Abi sen beni tünelin çıkışında bırakırsın.
Tamam tamam bırakırım.
Oh be, anlamadılar arkadaşlar. Oğlum taksici anlarsa da sıkıntı, biliyorsunuz mu? Evet baba, inşallah anlamaz.
Abi senin tavanda yolcu var, haberin olsun.
Ya saçmalama oğlum, tavanda insan mı gider? Ben kaçak yolcu taşımıyorum.
Vallahi abi ben gördüm, benden demesi yani.
Sen gördün ama hayal görmüşsün büyük ihtimalle. Beynini kontrol ettir. Psikolojik sıkıntıların var senin.
Yok be abi, niye öyle diyorsun? Hop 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 hop, durun bakalım orada.
Buyurun memur bey, izin verin de gideyim. Yolcum var.
Nereye gidiyorsun sen, nereye? Kaçak yolcu taşıyorsun, görmüyor musun?
Ne kaçak yolcusu memur bey? Bir tane yolcu taşıyorum, o da yanımda.
Oy, o tavandaki yolcular ne o zaman he? O tavandakiler ne?
Tavanda yolcu mu var memur bey?
İn de Bak bakayım arabadan var mı yok mu?
Arkadaşlar yeni blok rengi belirlendi. Yeni blok rengimiz beyaz, haberiniz olsun. Çabuk kaçalım biz. Ee, tamam.
Ne arıyorsunuz siz orada? Arabanın üstüne nasıl gittiniz?
Hadi, yo biz arabanın üstünden gitmiyoruz ki, biz şu kaldırımdan şöyle yürüyorduk.
Ha, evet yürüyorduk biz şu kaldırımdan, ne alaka?
Abi ben sana dedim ya, bunlar senin arabanın tavanındaydı.
Demek ki taksi ücreti ödemeden tavanla yolculuk yaparsınız he?
Ee, yok abi yok, öyle yanlış anlama yani.
Gelin buraya.
Aa, kaçın. Vallahi kaçın arkadaşlar, beyaz renkte durun, beyaz renkte durun.
Tamam aşkım.
Tamam baba. Beyaz renkte durun, geliyor mu? Vallahi geliyor arkadaşlar.
İşinizi bitireceğim sizin. Sizin yüzünüzden ceza yedim.
Ey Allah'ım yarabbim, yediysen yedin, bana ne abicim ya. Gelin gelin bankanın üstüne çıkalım.
Tamam aşkım.
Uh, sonunda beyaz renk bulduk. Hadi gelin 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 gelin. Oğlum var ya gittikçe zorlaşıyor. Evet zorlaşıyor maalesef arkadaşlar. Gittikçe bayağı zorlaşıyor.
İnşallah böyle zor renkler gelmez.
İnşallah gelmez yani. İnşallah böyle beyaz gibi renkler gelir de hemen hızlı bir şekilde bitiririz yarışmayı. Evet baba.
Hop, ne yapıyorsunuz siz bankanın üstünde? Hop, buraya bak.
He, şey biz mi e, tesisat yapıyoruz abi, anten kurulumu.
Anten kurulumu mu? Biz bankada çalışıyoruz. Bizim niye haberimiz yok?
Ee, sizin niye haberiniz yok? Ee, çünkü biz anten, anten kurulumu yapıyoruz. Sizin haberiniz yok. Evet, niye haberiniz yok harbiden?
Bankayı soymaya çalışıyordunuz değil mi?
Yok abi, ne bankayı soyması. Ee, biz biz masumuz değil mi örümcek kız?
Evet masumuz yok. Biz de şey öyle oturmaya geldik.
He, oturmaya geldiniz. Biriniz anten diyor, biriniz oturmak diyor.
Niye öyle diyorsun örümcek kız? Anteni kurduk ya şimdi. Yok biz piknik yapmaya geldik.
He, şimdi de piknik oldu.
Ben şimdi polisi arıyorum.
Eyvah. Aramayın lütfen.
Aradım bile, geliyorlar.
Olamaz.
Ellerinizi havaya kaldırın soyguncular. İnin o bankanın çatısından.
Evet, inin bakalım soyguncular, polisler, yakalayın şunları.
Eyvah, polisler geldi, ne yapacağız? Ee, benim bir fikrim var. Hı? Tarık ne yaptın? Hepiniz bir blok alsın, beni takip etsin. Örümcek kız, örümcek duydunuz. Hadi bir blok alalım. Tamam baba. Düştüğümüz duruma bakın arkadaşlar. Ama çok akıllıca değil mi? Evet Tarık abi çok akıllıca. Evet arkadaşlar hep böyle yapsak aslında. <laughs> İstediğimiz yere gideriz. Evet çok mantıklı.
Gelin aşkım gelin.
Evet burası bizim gizli toplanma noktamız. Oo, polisleri atlattık. Vallahi Tarık iyi akıl ettik kardeşim. Yoksa az kalsın hapishaneye girecektik. Hiçbir şey söyleyemezdik de.
Hadi aşkım yeni blok ne kadar zaman belirlenecek, çok zorlaştı.
Evet baba. Vallahi şu an belirlenmedi. Belirlendiği zaman söyleyeceğim. Umarım böyle yine güzel bir renk çıkar da bizim için kolay olur. Hı? Mavi renk çıktı. Eyvah, mavi renkte nereden bulacağız? Aa baba denize girelim. Aa aşırı mantıklı oğlum. Denize girelim tabii.
Aşkım su soğuk Değil midir? Hasta oluruz.
Aman hastalığı mı düşüneceğim Allah. Tamamdır Ferited ailesi. Oh be, şu anda mavi renkteyiz. Oo, bu bayağı kolay oldu yalnız.
Evet aşkım, bu biraz kolaymış.
Oh evet arkadaşlar, harbiden de kolaymış. Suda sıcacık. Oh vallahi tatil gibi geldi bize.
Aslında gittikçe zorlaşmıyor, gittikçe kolaylaşıyor gibi. <laughs>
Harbiden de öyle gibi arkadaşlar. Yani gittikçe kolaylaşıyor Ferited ailesi. Aa, baba köpek balığı. Aa, köpek balığı geliyor.
Ah, aşkım ben çıkıyorum.
Hayır çıkmayın, sakın çıkmayın. Aa, baba ben de çıkıyorum. Ne yapıyorsunuz? Yaptığınız çok yanlış.
Aşkım bana ne? Köpek balığını öleceğime yanarak ölürüm.
Evet baba. Olamaz arkadaşlar. Tarık ne yapacağız? Köpek balığı bize doğru bakıyor.
Ee, bilmiyorum kardeşim, ben de mi çıksam acaba?
Ana örümcek kız ve örümcek çocuk arkadaşlar yarışmadan diskalifiye oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor Tarık, vallahi geliyor.
Ee, ben de çıkıyorum.
Hayır dur Tarık, korkaklık yapma birader. Dur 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 dur. Aa, aa, vallahi geldi. Aa, geliyor.
Ee, ben çıkıyorum.
Aa, tamam tamam dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen benim günahlarımı affet. Aa, Allah'ım sen benim günahlarımı affet.
Aa, aa, vallahi yaklaştı arkadaşlar. Ana, bakıyor bize. Tarık bize bakıyor şu anda.
Ee, bize bakıyor. Aa, gitti.
Aa, vallahi gitti arkadaşlar.
Oh, <laughs> çok iyi dayandık.
Vallahi çok iyi dayandık arkadaşlar. Oh, gördünüz mü ne kadar yakınımıza girdi. Az kalsın bizi parçalayacaktı.
Vallahi zor tuttum kendimi. Az kalsın çıkacaktım.
Ben de çıkacaktım Tarık. Bak direkt çimene ramak kaldı yani çıkıyordum. Oh, Allah'tan bize bir şey yapmadı.
Örümcek kız ve örümcek boştan diskalifiye oldu.
Evet arkadaşlar. <laughs> Aslında bir şey yapmıyormuş köpek balığı. Bak turuncu oldu.
Oo, hemen o zaman turuncu rengi bulalım.
Nerede turuncu renk? Nerede turuncu renk arkadaşlar? Olamaz, ne yapacağız biz?
Oo, arkamda bak orada.
Ana vallahi turuncu renkte arkadaşlar blok var orada. Koş Tarık koş.
Evet hızlı olmalıyız yoksa yanacağız.
Aa, yanıyorum arkadaşlar.
Aa, ben yanıyorum.
Aa, gel Tarık gel gel. Oh, tamamdır arkadaşlar, turuncu bloktayız. Oh, oh geçti Ferited ailesi. Oh.
Evet, gittikçe zorlaşıyor.
Aa, burası nasıl bir biyom böyle arkadaşlar ya, ilk defa görüyorum.
Nasıl ilk defa görüyorsun? Sen Minecraft'ı bilmiyorsun o zaman.
Ee, yok Tarık biliyorum da yani e, böyle bir şey ilk defa gördüm. Buna, bu ne arkadaşlar böyle?
Aa, tilki geldi.
Tilki mi geldi? Ana tatlı tilkiye bakın arkadaşlar, ne kadar tatlı.
Ee, çok tatlı. Bunu evcil hayvan yapalım.
Tilkiden evcil hayvan olur mu ki Tarık?
Ee, olur. Niye olmasın?
Durun bir seveyim ben şunu arkadaşlar şöyle bir. Aa saldırıyor. Tarık saldırıyor.
Eyvah, kaç kaç kaç.
Ana çok fena saldırıyor. Olamaz.
Aa, ısıracak beni, ısıracak.
Kaç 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 kaç. Allah kaktüse değdim arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Tarık tilkiler saldırıyor mu?
Ee, bilmiyorum,
Herhalde saldırıyormuş. Herhalde aç kalmış hayvancağız. Bizi yemeye çalışıyor. Aa, kaç kaç. Tamam bıraktı peşimizi. Oh, sonunda.
Ellerinizi havaya kaldırın. Bulduk sizi sonunda. Banka soyguncuları.
Hadi abi biz bu banka banka falan su soy soyma.
Yalan söylemeyin, ellerinizi havaya kaldırın, buraya doğru gelin.
Olamaz Tarık, ellerini havaya kaldır. Ee, şey ben ellerimi havaya kaldıramıyorum. Omzum sakat. Tarık'ın omzu sakatmış, ellerini havaya kaldıramıyormuş. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, gelin buraya.
Hadi Tarık yavaşça gidiyoruz kardeşim, yavaşça. Olamaz arkadaşlar. Abi ben banka.
Yalancı, banka soymaya çalıştı. Gördük seni orada.
Allah Allah, soydum hani soysam soydum diyeceğim. Hani inkar etmeyeceğim, soymadım ki.
Bin bakalım arabanın arkasına.
Tamam abi biniyorum, Allah Allah. Araba da güzelmiş he. Of arkadaşlar düştüğümüz duruma bakın. Ee, biz şimdi turuncu renkte değiliz, ne yapacağız? Vallahi turuncu renkte değiliz. Ee, yanmadık. Aa, yanıyoruz arkadaşlar. Sağa sola giden numara arkadaşlar. Sağa sola giden çıkan video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aa, yanıyorum. Aa, ben de yanıyorum, gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun Tarık? Ee, tatlı. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aa, yanıyoruz Feritlerle. Sağa sola giden numara abi. Sağa sola giden çıkan video tıklayın Feritlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.